Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı diyebiliriz. Her yıl olduğu gibi bu yılda İhlas Vakfı kurbana hazırlanıyor. Hummalı bir şekilde hazırlanıyor diyebiliriz. Vakfın kurban faaliyetlerini konuşacağız demiştik. Çok değerli konuğumuz var. İhlas Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Mahmut Kemal Aydın stüdyo konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Tabii ilk olarak e, hummalı bir çalışma demişken oradan başlayalım.
Evet. Tabii.
E, o hazırlıklar günler öncesinden başlıyor.
Evet. Tabii.
Ne durumdayız? Oradan başlayalım, elbette sorularım olacak.
Efendim elbette biz hazırız. Hem yurt içinde keseceğiz hem yurt dışında keseceğiz. Efendim e, hazırlıklarımız Ramazan Bayramı'nın hemen sonrasında başladı. Efendim hazırlıklarımızın tamamını tamamladık. Efendim arkadaşlarımızı gönderdik yurt dışına. Yurt dışında hazır bir vaziyette bekliyorlar. Birkaç tanesi de yarın e, intikal edecekler. Yarın öbür gün intikal edecekler. Ve böylece intikal işlemi tamamlanmış olacak efendim.
Ne güzel. Peki nerelere e, ulaşılıyor? Nerelere gidiliyor?
E,
İhlas Vakfı'nın el değmediği yer kalmadı ama her geçen gün artarak devam ediyor. Bununla ilgili neler söyleriz?
estağfurullah. Şimdi efendim şöyle, yurt içinde bir kere yurtlarımızın bulunduğu illerde kesiyoruz. Efendim e, etlerini de yurtlarımızda kalan öğrencilerimiz için şokluyoruz. O öğrencilerimize yediriyoruz. Yurt dışında ise efendim bu sene beş ülkede kesiyoruz. Nerede? Afrika'da kesiyoruz, Asya'da kesiyoruz. Afrika'da <coughs> pardon efendim Çad'da, Uganda'da ve Somali'de kesiyoruz. Yani Afrika'da üç ülkede kesiyoruz. Asya'da ise iki ülkede, Afganistan'da ve Hindistan'da kesiyoruz efendim. Yani diyeceksiniz ki niye otuz beş ülkede kesmiyorsunuz değil mi efendim? Evet. Efendim sebebi şu, organize olabildiğimiz yerlerde kesiyoruz. Bu çok önemli. Çünkü organize olup eti ne yapmanız lazım? Hemen dağıtmanız lazım. Garibe, gurabaya, ihtiyaç sahibine dağıtmamız lazım. Çünkü o memleketler çok sıcak. Oralarda elektrik yok. Elektrik olmadığı için dip friz, derin dondurucu böyle şeyler de yok. Aynı gün o eti dağıtmanız lazım.
Şartlar da zor.
Şartlar da zor. Oralarda bizim yetimhanelerimiz var. Yetimhanelerimizdeki yavrularımıza dağıtıyoruz, onlara yediriyoruz. Efendim oralardaki öğretmenlerimiz var, medreselerimiz, okullarımız var. O e, öğretmenlere yediriyoruz, onların ailelerine yediriyoruz. Ve oralarda bir sene boyunca et yüzü görmeyen insanlara dağıtıyoruz kurbanlarımızı. Afganistan'da ise Bizim yüz kırk beş tane külliyemiz var. Külliye deyince aklınıza böyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi falan gelmesin. Afganistan külliyesi bu. Efendim derin sondaj bir su kuyusu. Su kuyusunun yanında efendim güneş panelleri koyuyoruz. Elektrik yok çünkü. E, suyu derinden yüz yirmi metre yerin altından çıkartabilmek için. Onun yanına bir çeşme inşa ediyoruz. Köylüler bidonlarıyla, kovalarıyla gelsinler, su alsınlar diye. Hemen yanı başına erkek dersliği, kız dersliği, efendim erkek çocukları için söz meclisten dışarı tuvalet, erkek kız çocukları için tuvalet ayrı ayrı. Efendime söyleyeyim, bir de şadırvanlar, onların temizlenip yıkanmaları için. Buralarda Mehmet Bey şey yapıyoruz biz, eğitim öğretim yapıyoruz, okuma yazma öğretiyoruz. Böyle Türkiye gibi yaygın örgün eğitim öğretim yok. Eğer biz bu kompleksi, bu külliyeyi açmasak oradaki yavrular hiç okul yüzü görmeyecekler. Okuma bile öğrenemeyecekler. Hem temel dini bilgilerini öğreniyorlar hem de efendim e, okuma yazma, temel bilgiler, bunları öğreniyorlar. Buralarda on yedi bin öğrencimiz var. Bu on yedi bin öğrenciye dağıtıyoruz. Başka e, oralardaki garip kurabaya dağıtıyoruz. Hindistan. Hindistan deyince aklınıza şu gelmesin efendim.
Teknoloji gelmesin <laughs> diyorsunuz yani.
E, hayır, teknolojiden başka da şu. Hani Hindistan deyince Hindular akla geliyor, Brahmenler akla geliyor filan. Yani Brehmen, yani sizin ne işiniz var orada filan gibi.
Evet.
Yani izleyicilerimizin de aklına gelebilir böyle bir şey. Efendim dünyanın ikinci büyük nüfus, Müslüman nüfusuna sahip ülkesidir Hindistan. Yani gayri resmi rakamlara göre üç yüz elli milyon, resmi rakamlara göre de iki yüz elli milyon civarında Müslüman var orada. Müslüman kitlesi var. Tabii e, Hindular çoğunluk olduğu için biz oradaki Müslümanların gönülleri ferahlasın, efendim diğer ülkelerdeki Müslümanlar bizimle beraber desinler diye efendim Hindistan'da kesiyoruz. Afganistan'da Afganistan'ın kuzeyinde kesiyoruz. Çünkü orası Özbek ve Türkmen bölgesi. Yani vatandaşlarımız o Özbeklere, o Türkmenlere yardım edilsin istiyorlar. Onun için orada kesiyoruz efendim.
Yani hizmetin aslında çok bol gittiği, çok rahat hareket edilecek yerlerden de İhlas Vakfı biraz uzak duruyor. Çünkü hizmet alması gereken yerlere gidiyor.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
E, bu da e, önemli ölçüde e, çok doğru noktalara e, teşhis etmiş oluyorlar herhalde.
Doğru. Evet efendim. Doğru.
Bu da önemli.
Doğru. Evet efendim. Efendim şöyle bir de şunu arz etmek istiyorum. Mesela biz Uganda'da iki ayrı bölgede, iki ayrı noktada kesiyoruz kurbanı. Neden?
Oranın daha önce sohbet ederken de konuşmuştuk sizlerle. Oranın nüfusunun bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda yüzde yirmi beşi Hristiyandı, yüzde yetmiş beşi Müslümandı. Ama şu anda tam tersi, yüzde yirmi beşi Müslüman, yüzde yetmiş beşi Hristiyan oldu. Yani misyonerler öyle bir çalışıyorlar ki oradaki insanlar Hristiyan oldular. Tür, hatta bir ara yüzde on beşe düşmüştü, yüzde on beşe düşmüştü.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz, evet.
Türk S T K'ları oralara girdikten sonra Türkler geldi, Müslümanlar geldi, bize sahip çıkıyorlar diye Müslüman nüfus oranı yükseldi efendim.
Yani şöyle bir akılda bir şey var.
Yükseldi.
Yani Uganda'da Müslümanlar çoktur diye düşünebilir izleyenlerimiz ama e, Mahmut Bey söylüyorsunuz, çok önemli bir şey.
Evet, evet. Ya, evet, evet efendim.
yüzde yetmiş beşi Hristiyan olmuş durumda.
Evet, evet, maalesef, maalesef.
Oralarda tabii o psikolojik harekat faaliyetlerini devam ettiriyorlar.
Evet, evet, doğru.
E, orada daha da iyi çalışıyor. Ama İhlas Vakfı tabii oralarda da çok önemli işler başarıyor.
Tabii, tabii.
E, yani hem e, o ilkelerle birlikte e, bundan sonraki süreçte çok daha önemli şeyler yapacak. E, onu da söylemiş olalım.
İnşallah.
Bir de şu konu var. Yani e, özellikle kurban dağıtım videolarını biz çok e, önemsiyoruz.
Evet, tabii.
E, o nasıl çekiliyor, ne oluyor, onları da bir anlatmanızı rica edeceğim sizden.
Tabii, tabii efendim. Şimdi şöyle efendim, mesela sizin, siz kurban verdiniz bize, vekaletinizi verdiniz.
Evet.
Biz vekaletsiz kurban kesmiyoruz. Çünkü vekaletsiz kurban olmaz. Kendiniz kesecekseniz olur. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için vacip olan bayram kurbanımı kesmeye dersiniz. Kurbanın e, birinci günü, ikinci günü her neyse kurban bayramında Bismillahi Allahu Ekber diyerek kesersiniz.
Evet.
Kendiniz keseceksiniz. Fakat insanların şimdi kendi kesmeleri çok zor. Efendim kesemiyorlar, bilmiyorlar. Köy orijinli değiller. Şehirde doğmuşlar. Ne yapmaları lazım? Vekaletle e, kurbanlarını kestirmeleri lazım.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> bize vekaletle kurbanınızı verdiniz siz diyelim. Verdikten sonra ne yapıyoruz biz? Ee, Kurban Bayramı günü bir sığır hayvanına yedi kişi ortak olabilir. Fazla olamaz.
Evet.
Bu yedi kişiden biri siz oluyorsunuz efendim. Sizden aldığımız vekalete istinaden biz oradaki kasaba vekili olduğum efendim Mehmet Aydın'ın vacip olan kurbanını kesmeye o yedi ismi okuyor. Seni vekil tayin ettim diyor kasaba.
Evet. Evet.
Mesela Afrika'daki ülkeler Arapça konuşuyorlar. E, vekiltü diyoruz kasaba. Kasap da kabultü diyor. Kabul ediyor yani vekaleti. Sonra Bismillahi Allahu Ekber diyerek tekbirler getirerek kurban kesiliyor. Ve biz özel olarak o kafileye yani e, Afrika'daki ülkeye, Afganistan'a veya Hindistan'a e, kameraman gönderiyoruz ekiple beraber.
Çok önemli.
Kameraman bunu çekiyor. Çektikten sonra videosunu alıyoruz ama anında gönderemiyoruz.
Muhatabına gönderiyor.
Neden?
Tabii.
Bir gün internet oluyor. Üçüncü dünya ülkesi oralar. Üç gün olmuyor filan.
Çok doğru.
Bir hafta zarfında muhakkak efendim cep telefonuna vekaleti verenin e, videosu ulaşmış oluyor.
Ulaşmış oluyor.
Böylece çoluğuyla çocuğuyla beraber bakın bizim kurban kesilmiş efendim gelin beraber seyredelim dediğiniz zaman seyredebiliyorsunuz.
Ne güzel.
Anneniz babanızla seyredebiliyorsunuz.
O zaman o zaman siz doğru bir yere temas ettiniz.
Güzel bir şey yani.
Ben de tabii e, İhlas Vakfı'yla e, zaten e, sürekli e, kurbanlarımı veririm.
Evet efendim.
Tam da vakti gelmişken canlı yayında da vekaletimi vermek isterim. E, onu da ifade etmiş olayım.
Tabii. Tabii.
E, yani bu da önemli bir şey çünkü.
Çok kolay efendim. Şöyle efendim, e, şimdi benim dediklerimi tekrar ederseniz oraya biz <clears throat> Şaban Çakır Bey Hindistan'daki kurbanlarımızı kesecek.
Evet.
Hindistan'dan bahsettik ya.
Evet.
Orada keselim sizin kurbanınızı.
Doğru.
Benim dediklerimi tekrar edin. Vekaleti böylece e, bize vermiş olun.
Ya, görmüş olsunlar.
İzleyicilerimiz de görsünler vekalet nasıl veriliyor, değil mi efendim?
Evet, doğru. Doğru. Yani bu da önemli bir şey. Tabii
Şimdi efendim, e, vacip olan bayram kurbanımı almaya aldırmaya,
vacip olan kurbanımı almaya aldırmaya, bayram kurbanımı almaya aldırmaya,
bayram kurbanımı kesmeye kestirmeye,
kesmeye kestirmeye,
etini ve derisini dilediği yere vermeye,
etini ve derisini dilediği yere vermeye,
bu hususlarda başkalarını da umum vekil tayin etmeye yetkili olmak üzere,
bu hususlarda başkalarını da umum vekil tayin et, o, etmeye yetkili olma, olmak üzere
tayin et, etmeye yetkili olmak üzere e, e, seni ve Şaban Çakır'ı
seni, seni ve Şaban Çakır'ı
umum vekil tayin ettim.
umumi vekil tayin ettim.
Ben de umum vekaletinizi kabul ettim efendim.
Çok güzel. Canlı yayında yapmış olduk.
Şimdi bitti. Vekalet bitti. Efendim bedeli yurt dışı hisse bedelimiz iki bin dört yüz liradır Mehmet Bey.
Hı hı.
Yurt içi hisse bedelimiz beş bin dokuz yüz liradır. Hatta kredi kartına dört taksitte yapıyoruz Mehmet Bey.
Evet. Çok önemli.
Evet, dört taksit altı yüz liradan mesela yurt dışı için iki bin dört yüz lira dörde bölüyoruz altı yüz lira bir taksiti. Efendim ben size Allah nasip ederse bu şeyden sonra, yayından sonra vakfımızın I B A N numarasını veririm. Siz de oraya iki bin dört yüz lirayı gönderirsiniz efendim.
Oraya ben de vermiş olurum. Evet, hayır, hayırlı olsun diyelim e, kurbanınız.
Hadi hayırlı mübarek olsun.
Peki.
Allah mübarek etsin, kabul etsin inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, değerli başkanım, şimdi tabii e, bu noktada e, çalışmalar da devam ediyor. İhlas Vakfı'nı hep bir adım önde kılan faaliyetlerden bir tanesi de kurbandır.
Evet.
E, bunu nasıl başardınız? E, bunu da konuşmak isterim bu noktada.
Tabii efendim şöyle, biz kurban e, ibadetine e, çok önem veriyoruz.
E, hassas davranıyoruz. Çok dikkatli davranıyoruz. Şöyle arz edeyim. Dinimizin kuralları var. Mesela namaz kılmanın şartlarından bir tanesidir abdest almak. Abdestsiz namaz olur mu?
Evet.
Olmaz, kılamazsınız. Önce abdest almanız lazım. E kurban içinde kurbanlık hayvanların vasıflarını dinimiz saymış. Demiş ki efendim sığır kesecekseniz bu hayvanın iki yaşını doldurması lazım. İki yaşını doldurmamışsa o hayvan kurban olmaz. Ama şimdi Afrika'da mesela nereden bileceksiniz e, hayvanın iki yaşını doldurduğunu? İnsanlar bu iki yaşını doldurmuştur diyor ama efendim doğru söylemiyorlar maalesef. Doğru söylemiyorlar. Ama Allah, Yüce Allah öyle yaratmış ki büyükbaş hayvanı, sığır hayvanını efendim iki yaşını doldurduğu zaman, yani iki yaşını bir ay geçe, on beş gün geçe, iki ay geçe alt çenesindeki iki dişini, evet iki dişini, e, süt dişini döküyor, yerine e, daha büyük iki tane diş çıkıyor.
Tam da ekranda zaten görüyoruz şu an. Hı hı.
İşte biz buradan hayvanın iki yaşını doldurduğunu anlıyoruz. Efendim iki ay önceden ben arkadaşlarımızı gönderiyorum. Hayvanları tek tek seçiyorlar. Gözü kör hayvan kurban olmaz. Mesela Afrika'da Mehmet Bey enteresan, genç çocuklar, efendim genç delikanlılar, hatta çocuklar katarakt oluyorlar. Gözleri görmüyor.
Evet.
Katarakt ameliyatı oluyorlar.
Gencecik. Evet, doğru. Hı hı.
Yani demek ki ekvatordan mı, güneşe olan uzaklığından, yakınlığından mı, ultraviyole ışınlardan mıdır nedir bilemiyorum.
Hı hı hı.
Hayvanlarda da çok böyle ama çıkıyor. Ama hayvan kurban olmaz, edemezsiniz. Efendim onları kontrol ediyorlar. Böyle elini sallıyor. Refleks verirse, yani gözünü kırparsa refleks, ani refleks, ha bu kör değil, bu kurban olur.
Evet.
Kuyruğu kopmamışsa ha bu kurban olur. Kulağı kopmamışsa bu kurban olur. Dişini de tamamlamışsa bu kurban olur. Bize böyle Mehmet Bey beş yüz hayvanlık sürü getiriyorlar. İnanın bu beş yüz hayvanlık sürüden biz ancak iki yüz tanesini seçebiliyoruz. Kapak atmış, yani iki yaşını tamamlamış. Geri kalanı kapak atmamış, iki yaşını tamamlamamış çıkıyor. Anadolu'da bu iki yaşını tamamlamaya, yani iki kazma gibi diş çıkmasına kapak atmak derler. Buna çok ehemmiyet veriyoruz. Başka vekalet işine çok ehemmiyet veriyoruz. Yani vekaletsiz kurban olmaz. Mesela bazı kuruluşlar var. Efendim kurban kesilecek mi kesilmeyecek mi böyle soruyor. Efendim öyle olmaz ki. Kurban ibadettir ve kesilmesi lazım.
Evet.
Allah rızası için kesilir.
Vekalet almadan yapan sivil toplum kuruluşu var mı hocam? Onu da sormuş olayım haberci olarak.
Efendim şöyle, şöyle,
Ya da işte hiç seçmeden, işte hayvanları seçmeden yapanlar var mı? Ya dikkat çekelim diye söylüyorum bunu.
yani efendim e, tabii kimseyi şey yapmak ben istemiyorum da efendim şöyle Ben göreve yeni başladığım zamanlardı.
Evet.
E, Vakıf Mütevelliyet Başkanlığı'na yeni başladığım zamanlardı. Bizim e, bir arkadaşımız var. Yüksek tahsilli, mühendis, yüksek lisans yapmış bir kardeşimiz. Geldi bana ağlayarak, ağlıyor çocuk böyle. Dedim yavrum niye ağlıyorsun? E benim oğlum yaşında, onun için öyle dedim. Niye ağlıyorsun yavrum dedim. Efendim dedi, maalesef dedi bir vakıf dedi. Efendim bizim vekalet formunu kopyalamış sitemizden, web sitemizden aynen kendi sitesine koymuş.
Evet, sitede.
Onun için dedi çok üzgünüm, üzülüyorum dedi, ağlıyorum dedi. Yavrum hiç ağlama. Efendim elhamdülillah, çok şükür o vakfa da kurban verenlerin efendim e, vekaletleri bundan sonra kabul olacak, kurbanları kabul olacak. Bizim buna şükretmemiz lazım. Bu çok güzel bir hadise dedim. Yani bizi ön plana çıkaran efendim e, bu dini hassasiyetimiz.
Bir de güven esası.
Evet, bir de video gönderimini hemen hemen ilk başlatan vakıflardanız. Evet efendim, bu da vatandaşımıza güven veriyor. Muhakkak kesiyoruz bir. İkincisi, etleri muhakkak garibe gurabaya dağıtıyoruz. Mesela biz öyle kuruluşlar gördük ki Mehmet Bey, efendim o organize olamadıkları için, dağıtamadıkları için kestikleri etlerin bozulduğunu ve sonra toprağa gömüldüğünü biliyoruz. Ya ama biz buna çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Muhakkak ve muhakkak.
Başarı da buradan geliyor.
Evet, kayıtsız şartsız efendim ihtiyaç sahibine kestiğimiz kurbanın etini dağıtıyoruz. Böylece vatandaş iki sevaba kavuşuyor Mehmet Bey. Bir tanesi vacip kurban kesme sevabını elde ediyor. İkincisi et dağıtım sevabı. Gerçek ihtiyaç sahibine etler ulaştığı için o sevaba da giriyor.
Katmerli oluyor.
Katmerli, evet efendim.
Peki son olarak eklemek istediğimizi alalım. Artık e, tabii çok da az bir vakit kaldı kurbana.
Tabii. Tamam.
E, burada söyleyeceğimiz şeyler de çok önemli. Son unuttuğumuz, eksik kalan, şurayı da hatırlatsak iyi olur dediğiniz bir şey varsa onu da almış olayım.
Tabii. Tabii. Şimdi efendim az kaldı. Çok az kaldı. Ee, bizim seçtiğimiz kurbanlık hayvanlarımız belli yurt dışında. Yani hayvanları aldık biz, hazır ettik. Efendim az bir zaman kaldı. Seçilmiş hayvanlar, kurbanlık vasıflara sahip hayvanlar. Vatandaşımız biraz acele etsin. Biz onu istirham ediyoruz. Çünkü kalmayabilir. Hmm. E, yeni hayvan seçebilmek, bulabilmek hem çok daha zor, bulamıyorsunuz. Hem de hem de çok daha pahalı oluyor fiyatı. Yani şimdi biz iki bin dört yüz lira olarak belirledik yurt dışını. Kredi kartına da dört taksit yapıyoruz. Gayet ehven bir fiyattır bu fiyat. Efendim seçilmiş hayvanlardır. Seçilmiş olduğu için belki daha ucuz veren vakıf bulabilirsiniz veya dernek bulabilirsiniz ama biz hususi olarak seçtik, özel olarak seçtik. Efendim biraz acele etsinler. Ee, peki bize nasıl vekalet verebilirler?
Evet.
Gayet kolay. Telefonla verebilirler.
sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır ekranda da zaten var.
Yazıyor zaten. Evet.
Efendim burayı arayabilirler. Vakfımızın yirmi beş tane görevlisi şu an telefonların başındadır.
Çok güzel.
Efendim herkesi cevaplandırıyorlar. Efendim vekalet verebilirler. İ B A N numarasını isteyebilirler. Cep telefonuna vakfımızın I B A N numarasını, banka I B A N numarasını gönderirler bizim arkadaşlar.
Evet.
Hı hı. Bu şekilde bedelini de ödeyebilirler. Kredi kartıyla taksitle ödemek istiyorlarsa arkadaşlarımıza söyleyebilirler. Efendim başka? E ben bunlarla uğraşmak istemiyorum filan.
Yur, yur,
Web sitemiz var. w w w nokta ihlas vakfi nokta org nokta t r.
nokta tr o da yazıyor.
Ekranda da var.
Evet.
Oradan şey yapabilirler. Arama motoruna zaten İhlas Vakfı web sitesi yazsalar çıkar önlerine. Efendim orada e, bilgisayar, cep telefonu çok rahat kullanabiliyoruz. Değil mi efendim?
Tabii.
Artık yani o seviyelere geldik elhamdülillah. Çok kolay bir şekilde efendim tıklayıp önce vekalet verirler. Vekaleti vermeden biz parayı almıyoruz efendim.
Çok.
Yani para gelsin şeyinde değiliz. Önce vekalet, sonra para. Efendim vekaleti veriyor. Ondan sonra parayı ödemek istediği zaman alternatifler çıkıyor karşısına. Kredi kartı mı? Kredi kartı ise he, tek tek e, çekim mi yoksa e, taksitle mi diye tıklıyor.
Banka havale yolu mu? Çekim mi?
Böylece evet, evet, evet efendim.
Teknolojiyi de iyi kullanıyorsunuz vakıf olarak hocam.
Yani biz vatandaşımızın kurban vekaletlerini bekliyoruz efendim. Vaktimiz kaldıysa bir de izleyicilerimizin bayramlarını tebrik edelim.
Tabii, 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 tabii ki.
Olur mu efendim?
Lütfen, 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 tabii.
Müsaade ederseniz. Efendim biz bütün izleyicilerimizin, efendim Türk milletinin ve Türk İslam aleminin yaklaşmakta olan kurban bayramlarını tebrik ediyoruz. Bu kurban bayramının hepimize, ülkemize, Türk İslam alemine ve dünyamıza sulh, sükun, huzur ve ferahlık getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
İnşallah e, bir dahaki kurbanda da yine görüşmek dileğiyle, çeşitli programlar yapmak dileğiyle.
İnşallah. Ya nasip.
Sağ olun değerli hocam.
Ya nasip.